Ben seni kurtarmak için görevdeki komiseri bile işten uzaklaştırdım. Yakında bulunduğun görevden alınacaksın. İşine şimdiden veda et. Gazeteciler Mayura'nın fotoğrafını çekti. Ben de onların kameralarına el koydum. Sancay karımın çektiği fotoğrafları silecek. Sonra da tüm makineleriniz sizlere geri verilecektir. Ben sizin için başkanla bile konuştum. Yoksa eviniz yıkılacaktı. Ona da ben engel oldum. Ben şu ana kadar sizin için çok şey yaptım. Bunları yapan ben Mayura'yı yanımda tutmak için neler neler yaparım. Siz her şey için beni suçluyorsunuz ya. Bence önce bir dönüp kendinize bakın. Siz bu kadarını bile anlamadınız. Polis, avukat, politikacı ve medya hepsi emrimde. Onun babası olabilirsin. Ama ben hepsinin patronuyum.
Baba, baba, baba.
Kızım.
Kızım. Kızım.
Korkma kızım.
Baba. Omkar. Sakın babama ve ailemdekilere zarar vereyim deme. Senin düşmanlığın benimle. Sakın onları karıştırma. Söyle, neden onları bu işe bulaştırıyorsun? Omkar!
Omkar! Bu yaptıklarının cezasını elbet bir gün vereceksin. Tanrı görüyor. Bedelini ödeyeceksin. Tanrı çok büyüktür. Hesap vereceksin. İşte o günü iple çekiyorum. Her kim ki bir kadına işkence ederse cezasını çekecek. Sen de çekeceksin. Küstahlığın, o gururun, bu kibirli hayatın, her şeyin darmadağın olacak ve hiç kimsenin yüzüne bakamayacaksın. Mayura, sakın korkma kızım. Baban hep senin yanında. Sakın kızım, ondan korkma.
Tanrı her zaman bizim yanımızda. Sakın korkma. Onun sonu geldi artık. Güçlü bir kız olduğunu unutma. Senin gücün her şeye yeter. Kızımın gücü seni yok edecek Omkar. Sen kızımın güçsüz biri olduğunu mu düşünüyorsun?
Bitti mi? Bali, eğer ağlamaları bittiyse onları dışarı çıkar.
Bırak onu.
Hey, bırak,
Hadi, hadi dışarı.
Bırak.
bırak. Sonun kızımın elinden olacak Omkar.
Hadi.
Omkar! Baba!
Beni suçlamadan önce kendine dön bir bak. Hareketlerin çok yanlış Mayura.
Bana bahşedilen bu güzelliğin beni mahvetmesine izin vermeyeceğim. Bu kafesten kurtulacağım. Savaşmaya hazırım. Buradan kurtulmak için her şeyi yaparım. Ama asla yenilgiyi kabul etmeyeceğim. Sonun benim elimden olacak Omkar. Omkar. Asla pes etmeyeceğim.
Mayura pes edecek bir kız değil. Mayura çok güçlü biri. Ama bu onu o evde yalnız bırakacağımız anlamına gelmiyor Mega. Bu kadar bencil olma. Baba, Omkar bizden daha güçlü. Onunla savaşmak için doğru yolu bulmamız gerekiyor. Yapacağımız en ufak bir hata Mayura için kötü olabilir. Bu yüzden sakin olmalıyız.
Unutma, Mayura benim karım. Ben ona yardım ederim. Mayura ve sen beni böyle düşünmeye, bunları yapmaya zorladınız, anladın mı? Kardeşim, gördüğün kadarıyla bana kızgınsın. Al hadi. Soğuk içecek. Kendine getirir.
Bak Piyush, sen de biliyorsun. Seni herkesten çok severim. Sen kardeşimsin. Ama bugün benimle herkesin önünde terbiyesizce konuştun. Benden şüphe ettin. Beni sorguladın.
Sen benim abimsin. İnsan abisine soru sorma hakkına sahip değil midir ha? Aklımdaki soruları seninle konuşmayacaktım da kiminle konuşacaktım abi? Sana soru sormam hata mıydı? Bütün bunları neden yaptın? Sen böyle biri değildin abi. Bunu neden yaptın? Konuşsana.
Piyush, sizin yaptığınız bu hata yüzünden benim yerimde kim olsa aynısını yapardı. Sen hiç evlenmedin. İnan bu çok farklı bir şey. Eğer karından şüphe edersen kötü hissedersin. İşte bu yüzden senin sorularını cevaplamadım, anladın mı Piyush? Ben sakin kaldım. Bu yanlış mı? Dostum, biz birlikte büyüdük. Hep senin hatalarını görmezden geldim. Sen benim en iyi dostumsun, unutma. Şimdi bana karşı geliyorsun. Bu yanlış. Tavrım, evet çok yanlış olabilir. Ama benim niyetim her zaman iyidir dostum. O Kundan ve arkadaşları benim karımla dalga geçti. Mayura'nın kardeşleri, onlar hadlerini çok aştılar. Onların niyetleri yanlıştı. Mayura'yı onlardan kim korudu? Ben. Bugün sizi affediyorum. Ama siz karıma bir daha bakmaya cesaret ederseniz o zaman sizi öldürürüm. Kundan'ı yolumdan çektim.
Üzgünüz efendim. Bu adam deli. Hadi gidelim. Konuşma, yürü.
Evet, bunları yaptım. Akılları başlarına gelsin diye yaptım.
Bunu bize neden yaptı?
Kim olduğunu gördün mü?
Hayır, görmedim.
Ne?
Kim olduğunu bilmiyorum.
Hiç kimse o görüntüleri görmedi. Çünkü ben onları sildim. Bu yanlış mı? Peki neden? Mayura için yaptım. Evet biliyorum. Mayura bunları anlamayacak. Zamanla anlar. Ama haklı olduğumu çok iyi biliyorum. Bazen onun anlamasını sağlamak için sert olmam gerekiyor. İşte bu yüzden Mayura'ya kötü davranıyorum. Ben onu hayatımın bir parçası yapmak için her şeyi yaptım. O şimdi gidemez. Anlıyorsun değil mi? Bana çok yardım ettin. Onunla buluştuğumuz kafeyi sen önerdin. Ne söyleyeceğimi bile sen söyledin. Neden? Çünkü beni çok düşünüyorsun. Ve sen beni seviyorsun. Ben de aynı şekilde Mayura'yı çok seviyorum dostum. Şimdi beni anladın mı? Dostum, seninle dostluğumuz farklı. Sakın Mayura ile arama girme. Çocukluğumuzdan beri seni hep korudum Piyush. Sen de karşılığında bana bir iyilik yap. Bu kadar. Sadece iyilik. Ben sana tokat attım. Sana bu elimle vurdum. Hadi bana vur. Hadi hadi vur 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 bana.
Hayır, hayır abi, hayır, hayır, hayır. Lütfen beni daha fazla utandırma abi. Ben beni düşündüğünü çok iyi biliyorum abi. Özür dilerim. Abi, lütfen abi. Abi lütfen affet beni. Ben senden şüphelendim abi. Ben seni sorguladım. Lütfen beni affet abi. Özür dilerim abi. Özür dilerim.
Evlat, beni ağlatma. Ağlamayı kes yoksa ben de ağlarım. Kardeşim asla bana karşı değil, o benimle. İşte bu benim kardeşim.
Seninleyim abi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.